Genç merhaba, nasılsın?
Teşekkür ederim abi. Siz nasılsınız?
Vallahi iyi olmaya çalışıyoruz işte malum. Elimizde mikrofon ve kamera.
Evet.
Vatandaşın nabzını, sokağın nabzını tutmaya çalışıyoruz. Gidişatı soruyoruz. Çünkü biz ne sorarsak soralım vatandaş hemen işi ekonomiye bağlıyor. Sen nasıl görüyorsun ülkemizin geldiği bu durumu?
Valla yani ben de bir vatandaş olarak diğer vatandaşlarımızla aynı hemfikirdeyim. Yani aynı fikirdeyim. Ekonomik olarak gerçekten zor dönemlerde yaşıyoruz. Mesela bu evimize, ailemize, sosyal yaşantımıza, her şeyimize yansıyor. Yani geçinemiyoruz. Bugün asgari ücretli bir yani geliri olan bir vatandaşın ben asgari ücretin üstünde alıyorum. Ama geçinemiyorum. Bu asgari ücretliler nasıl geçiniyor? Ben hayretler içerisindeyim yani.
Enteresan, gerçekten öyle.
Evet. İşin tuhaf tarafı yani hani zorluk çeken bu bence cahillikten, bilinçsizlikten geliyor. Yani hani bizim halkımıza hep yani hepsi bu şekilde yani onlara şunu beyinlerine yerleştirmişler.
Sadece cahillik mi?
Şükretmeyi.
Şükretmeyi.
Evet yani bunun bir insanlık olarak hani tatil hakkının yani yaşamsal olarak mesela Avrupa'ya göre ve hani insani olarak ya ben bugün mesela dört tarafı denizlerle kaplı bir ülkemize yarım yani üç tarafı olsun fark etmez.
Üç tarafı dört tarafı değil.
Sonuçta bir yarımada balık alamıyoruz.
Balık yemiyoruz.
Evet yiyemiyoruz.
Şimdi şükretmek dedin de şükretmeyi öğretiyorlar da neye şükredilir?
Evet. Böyle hani <laughs> yani ölmemeye şükrediyoruz.
Bolluğa, berekete değil mi?
Öyle diyelim.
Yok yok hayır.
Ölmemeye.
Normalde bolluğa, berekete ona şükredilir.
Evet. Evet.
Belki bolluk var ama millete para var mı?
Valla bolluk varsa biz görmedik. Ben şahsen yaşamam.
Yok yok, sonuçta marketlerde var, her şey var.
Para markette var ama alım gücü alamıyoruz.
Ha işte onu diyorum, paranın alım gücü yok.
Yani iş o ki dolapta olsun. Markette rafta var ama dolapta yok. Dolap boş.
Anladım. Neden böyle peki? Bizi yönetenler neden vatandaşın ekonomik koşullarını düzeltmekle uğraşmıyorlar da? Mesela iktidar, fark ediyorsun, gündemi takip ediyorsun, muhalefetle uğraşıyor. Neden?
Evet yani o kadar olayı farklı yerlere lanse ettirmişler ki maalesef cahil halklarımızdan yani trafik kazasını bile muhalif partilere yani yükletmeyi üretmişler. Neredeyse biz zincirleme kazası diyor CHP'nin suçu valla. Öyle diyorlar. <laughs>
Peki ne olacak? Nereye kadar gidecek? Ya da şöyle sorayım, bu aralar bu soruyu çok sık soruyorum, sana da sorayım. Bu iktidarın muhalefete yönelik yaptığı bu uygulama, bu baskı, onları iktidarda tutmaya yarar mı?
Bence yaramaz. Yani halkın artık halk her şeyi görüyor. Yani biliyor artık yani bir yere kadar insan durur, sabreder. Hani şu anda bence sınırların aşım zamanına gelmiş bence. Hani patladı patlayacak bana göre.
Kemiğe dayandı diyorsun bıçak.
Evet yani çünkü zulüm, bu haksızlık, bu hani yani evet vallahi öyle.
Zulüm mü Erdoğan'ın yaptığı, AK Parti'nin yaptığı?
Bana göre zulüm.
Peki gençsin, imkanın olsa yurt dışına gider misin?
Abi kaça kaça gidiyorum. 5 tane çocuğum var. Onlarla beraber kaça kaça giderim.
Ha, 5 çocuğum var.
Almadılar. Aynen.
Kaç yaştasın ya?
Kandırdı bizi 2000 yılında diye yapın yapın yaptık hani. Bakamıyoruz.
Ha, 3 değil 5 yaptım diyorsun.
Aynen. 2 tane fazla olsa dedik. Vatana millete hayırlısı onlara.
Sen oy verdin mi daha önce Erdoğan'a?
Ben kesinlikle hiçbir gün oy vermedim. Vermem de.
Ama çocukta kanmışsın.
Çocukta kandık. <laughs>
Peki teşekkür ederim. Önce bir dakika bir hal hatır soruyorum. Nasılsın, iyi misin?
Ha, işimiz var orada.
İşiniz var.
Ya.
İyi misin diye sordum o zaman.
Ha, iyiyim ha, sağ ol.
Ekonomi nasıl, iyi mi?
Ekonomi bilmiyorum, daha yeni geldim.
Nereden geldin?
Almanya'da.
Ha, gurbetçi misin?
Evet.
Oo, Almanya bizi kıskanıyor diyorlar.
Kıskanıyor muyum? Aynı be.
<laughs>
Evet, Almanya'da beter, burası da yani.
Vallahi mı?
Beter değil de daha özgür.
He. Abi o zaman kesin dönüş yapıyor Almanya beterse. Öyle diyorlar yani.
Yapabilsem keşke.
Vallahi.
Çocuklar bırakmıyor.
Deme çocuklar bırakmıyor.
Çocuklar büyüdü, baba diyor bırakma bizi.
Anladım.
<laughs>
Hadi gözünüz aydın. Euro yükseliyor sürekli.
Ondan da haberim abi.
Nasıl ya? Euro ile kazanmıyor musun sen?
Kazanıyorum da hiç bakmıyorum. Gidiyorum bak ya bozdurup çıkıyorum.
Ya para var diyorsun.
Ha, para varsa, yoksa sor, hiç sorun yok.
Buradakiler biz ne yapalım?
Aynı benim gibi, yoksa yok. Ha, varsa var.
Peki. Dikkat et kendine, sağ ol.
O kadar.
Nasılsın Hacı abi, iyi misin?
İyi.
He. Gidişat nasıl, geçinebiliyor musun?
Çok güzel.
Vallahi güzel mi? Ekonomi falan.
Güzel.
He.
Her şeyim güzel.
Her şey güzel. Ekonomi nasıl?
İyi.
İyi mi?
İyi.
Ekonomi iyi mi teyzeciğim?
İyi iyi, açlıktan geberiyoruz.
Ha bak ne diyor. Bak duydun mu yenge ne diyor?
Ben de bekledim onu söylesin.
19 milyar maaş alıyoruz. 20, 10 milyar ev kirası veriyoruz. 9 milyar bize kalıyor. Bunun elektriği, suyu, doğalgazı, üstümüz başımız yiyeceğimiz hani nerede?
Enişte iyi diyor. Neye iyi diyor bu?
Hep sinirinden diyor.
Sinirden mi? Niye gerçeği söylemiyorsun Hacı abi?
İşte bunu, ben onu bırakıyorum buna.
Ona bırakın.
Ona onu söyleyeceğiz.
Yengenin sözü geçiyor. Peki yengecim, teyzeciğim ne olacak? Nereye kadar böyle gidecek?
Bilmiyorum valla.
Hadi mezara kadar gider.
Bir tuvalet 10 lira düşün bir kere. Bir tuvalete gidemiyoruz parasızlıktan. Donuma işiyorum, giderken evde değiştiriyorum.
<laughs> Yapma ya.
Vallahi öyle yapıyor. Ne yapayım? Para yok, tuvalete gideyim. Mecbur evde bayağı var.
Eve kadar tutamıyorum diyorsun.
Tutamıyorum, ben hastayım. Şeker hastasıyım. Tutamıyorum, bırakıyorum.
Tuvalet bile niye bu kadar pahalı? Sorumlusu kim?
Düşün bir kere işte.
Kim sorumlusu kim?
Baştakiler.
Ama gitmek istemiyor Erdoğan. Tekrar seçilmek istiyor. Öteki?
Ötekini zaten seçtik, denedik. Orada bizi öldü.
Ne zaman? 12 Eylül döneminde mi?
O zamanlar herhalde.
Bayağı eski, bayağı eski. He, tamam da yani şimdi o biraz eskiye gittin sen.
12 değil ya.
Günümüze bakalım şimdi.
Günümüz daha berbat.
Neden bu halde? Neden? Neden?
Daha berbat.
İşte dedim ya, Erdoğan gitmek istemiyor.
Daha berbat.
Gitse.
Vallahi hangisi hayırlıysa o gelsin. Hangisi hayırlıysa o gelsin.
Sen verdin mi Erdoğan'a oyu daha önce?
Ben vermedim.
Merhaba abicim. Nasılsın, iyi misin?
Merhaba, iyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Hamdolsun iyi olmaya çalışıyoruz işte. Malum ülke koşulları. Ben de ülke koşullarını soruyorum. Ülkemizin geldiği bu durumu ekonomik anlamda, sosyolojik anlamda, siyasal anlamda nasıl görüyorsunuz?
Ben hepsini kötü gittiğini görüyorum.
Neden?
Neden?
Yani neden görüyorsun demiyorum. Neden kötü duruma düştük onu soruyorum.
Bence kötü yönetimden dolayı kötü duruma düştük.
Kötü yönetim.
Evet.
Ama şimdi kötü yönetim dediğiniz bu yönetimin başında Sayın Erdoğan var.
Evet.
Tek adam ve yeniden aday olmak istiyor.
Evet.
Ne dersin, yeniden aday olursa seçer mi bu millet tekrar?
Vallahi benim kendi görüşüm Erdoğan kaybedeceği bir seçime kolay kolay girmez. Yani ne yapar eder, halkın aklını çeler ya da bir şeyler çevirir bir oyunlar diye düşünüyorum. Kazanmak için.
Peki bu millet kanar mı, düşer mi o tuzağa?
Evet, düşer. Düşeceğini de düşünüyorum.
Sen?
Yani ben de düştüm daha önce. Bundan sonra düşmem ama.
Düşmem diyorsun. Yemem diyorsun.
Yani daha önce yedik ama. Yani yine de yiyenler çıkacak illaki.
Peki etrafına bakıyorsun.
Evet.
Yok mu hiç uyanan, gerçeği gören senin gibi?
Var. Ama gene
Sayısı ne kadar? Çok mu?
ya şimdi %52'den %30'lara kadar düştüyse demek ki bir %22'lik bir uyanma var demektir bu da.
Şimdi Erdoğan yeniden aday olmak istiyor ve ekonomi bu kadar kötüyken siz de az önce vurguladınız.
Evet. Evet.
Ekonomiyi düzeltmek yerine toplanan paraları, yani daha doğrusu hazinede biriken paraları işte muhalefete uyguladığı baskıyla işte dövizleri, rezervleri harcıyor.
Evet. Evet.
Neden muhalefetle uğraşıyor?
Neden muhalefet? Çünkü halk uyanmasın, yani halkı yönlendirecek kişiler göz önünde bulunmasın. Onları yok edelim. Ne bileyim işte İmamoğlu'nu yok ettiği gibi ya da Selahattin Demirtaş'ı yok ettiği gibi ya yok edecek ya kendi safına çekecek. Yani bence öyle.
Bu durum aslında Erdoğan'ın ve yönettiği hükümetin ne kadar çekindiğinin kanıtı değil mi?
Yani bir anlamda evet öyle.
Yani çekiniyor, İmamoğlu'nu alıyor, belediye ile muhalefet belediyeleri içeri alıyor, yargı gücünü kullanıyor. Bu vicdani mi peki?
Tabii ki değil. Ne vicdani ne İslami. İkisine de sığmıyor bence. Ama adamlar bence onu yapanlar ne İslami düşünceye sahip ne de vicdani düşünceye sahip. Yani şimdiye kadar muhalefet olanları gördük. Yani kimler yanına çekti? Süleyman Soylu zamanında çekti yani. Ne bileyim MHP bir zamanlar muhalifti, şimdi bir numaralı yandaşı. Yani diyorum ya yanına, ya satın alıyor ya yok ediyor. Aykırı ses bırakmıyor.
Peki yani bu durum Erdoğan'ın işine yarar mı?
Yani sonuçta onun bir sürü danışmanı, bir sürü akıl hocaları vardır. Demek ki yaradığını düşünüyor ki yapıyor. Yani
Anladım. Sen vermeyeceksin anladığım kadarıyla.
tabii ki verdiklerimi de haram ediyorum şu ana kadar. Daha önce vermiştim ama artık vermeyi de düşünmüyorum tabii ki.
Peki ne yapacaksın seçimde? Tabii seçim olursa.
Seçim olursa oy kullanmayı düşünmüyorum bundan sonraki süreçte. Hiçbir siyasiye güvenmiyorum. Hiçbirine yani. Sadece ona, iktidara değil, muhalefete güvenmiyorum, diğerlerine de güvenmiyorum.
Ne olacak abicim? Nereye kadar gidecek böyle?
Bilemiyorum onu da. Bilmiyorum. Ben pek umutlu değilim.
Allah'a kaldı işimiz.
Allah bilir.
Abi arkadaşım AK
Gençler.
Abi
Partili olarak konuşmak istiyor. <laughs> Birkaç söyleyeceği var.
Çocuklar sulandırmayın da geç yan yana dur, uzak durma, yanında dur.
Kenar konuş hadi. Hadi konuş.
Ekonomiyi soruyorum güzelim ya, gidişatı soruyorum.
Bu mu sadece soru? Hangi kanal bu?
Beğenmedin mi sorumu? YouTube'da Sen Ne Dersin?
Sen Ne Dersin? Tamam, gençler bir cevaplasın.
Evet, tamam. Ha, sen izin veriyorsun yani konuşmalarına.
Ver agam. Agam
<laughs>
Acı ben konuşacağım
ben konuşma
Gençler
ben.
taraftarı değilim.
çok basit soru.
Tabii abi.
Gidişat nasıl, genç olarak nasıl görüyorsun?
Gidişat hiç iyi değil abi.
Neden?
Kötü abi gidişat.
Gidişat hiç iyi değil gerçekten. Ekonomik şartlar abi.
Yani asgari ücrete zam geliyor, diğer
Neden bu ekonomik şartlar bu kadar kötü?
İki kelimeyi bir araya getir.
asgari ücrete zam geliyor. Diğer her şeye ekstra daha da zam geliyor. Zam geldikçe sustum ben. Ben konuşmuyorum.
Zam geldikçe.
Ben konuştukça ben batıyorum.
Kemal Sunal'ın muhabbetine döndü abi.
Evet.
Zama zam ama zam.
Zama zam.
<laughs>
Şimdi gençler olarak siz de sıkıntılısınız. Bizi yönetenler neden ekonomiyi düzeltmek için bir çaba içerisinde değil?
Evet, çok güzel bir soru. Benim bu konu hakkında hiçbir fikrim yok abi.
Abi onu biz bilemiyoruz.
Siz oy kullandınız mı daha önce son seçimlerde?
Kullanmadık abi biz.
Ha, bundan sonra kullanacaksınız. Ne düşünüyorsunuz peki?
Vallahi
Vallahi. Vermeyeceğiz abi galiba kimseye ya.
vermeyeceğiz. Aynen boş açacağız gibi.
Kimseye vermeyeceğiz ya.
Kimseye.
Aynen boş.
Neden?
Abi başta düzgün biri göremiyoruz ya biz şu an.
Anladım. Yalnız Erdoğan'ın karşısına kim rakip çıkıyorsa içeri alıyor.
Evet.
O da var.
Evet. Sıra bize geldi.
Abi bir taraf kötü, diğer taraf ondan daha kötü. Yani yapacak hiçbir şey yok şu an.
Ha, daha kötü olduğunu nereden biliyorsun? Denedin mi? Gördün mü?
O zaman deneriz abi ya.
İşte deneme yanılma yapmamız lazım birader biraz.
Evet.
Peki imkanınız olsa yurt dışına gider misiniz?
Gideriz abi.
İmkanım olsa 5 dakika durmam abi.
Gideriz abi. Planlar var, birkaç planlar da şu an maddi açıdan dolayı gerçekleştiremiyoruz. Allah nasip ederse en kısa sürede gerçekleştireceğiz bunları.
Biliyorsunuz yurt dışına çıkış harcı 1000 liraya yükseldi.
Evet abi.
Aynen.
Yani çıkış da yok. <laughs>
İşte <laughs> giriş kolay da çıkış zor abi ya.
Yok abi. <laughs>
Anladım. Giren giriyor biliyorsun, eli kolunu sallaya sallaya giriyor ama
Girmeyiz abi zaten bir daha. Gerek duyacağımızı pek sanmıyoruz.
yok hayır. Şimdi siz çıkmak istiyorsunuz, çıkamıyorsunuz. Pasaporttur, harçtır falan filan. Fakat elin yabancısı istediği gibi girebiliyor.
Evet abi.
Aynen öyle.
Ülkede huzur kalmadı bu muhabbetlerden maalesef.
Kızımıza soralım. Ne diyorsun? Gidişat nasıl görüyorsunuz ya?
Şimdi açıkçası önce ekonomi hakkında bir şey söyleyeyim. KYK bursu biliyorsunuz ki 3000 TL. Ben de yararlanıyorum fakat bizim okulda üniversite yemekhanesinde bir öğün yemek 50 TL'ye yükseltildi. Yani bir ay boyunca yiyebiliyorsun fakat bir daha hiç paran kalmıyor. Yani bu bursun yetersizliğinden yakınıyoruz öğrenciler olarak. Onun dışında zaten yaşam çok zor. Yurtlarda kalıyoruz hepimiz. Herhangi bir eve çıkıp ailenin bunu desteklemesi vesaire çok zor. Çoğu arkadaşım part-time olarak çalışmak zorunda kalıyor. Yani genel olarak zaten bir gelecek kaygısı mevcut gençlerde. Bunu da ekonomiyle çok daha fazla arttırıyorlar maalesef. Çok da fazla üniversite mezunu işsiz var. O yüzden okusam kötü, okumasan daha kötü. İki türlü de kötü. Bu da maalesef ki bu intihar oranlarını vesaire çok yükseltmiş oluyor.
Şimdi okullar açıldı.
Evet.
Sen de işte burslardan falan söz ettin.
Evet.
Ne okuyorsun bu arada, onu da sorayım. Ha, üniversite okuyorsun yani.
Eczacılık okuyorum.
Üniversite okuyorsun.
Üniversite okuyorum. Evet.
Bursa'da mısın, dışarıdan mı geldin?
Yok, İstanbul'da okuyorum.
Ha, İstanbul'da, burada. İstanbul daha daha kötü o zaman, daha zor.
Ailem Bursa'da, Bursa'da İstanbul zaten çok daha pahalı. Orada ev kiraları vesaire kesinlikle zaten eve çıkmam mümkün değil. Bu yılda yurtta dördüncü senem olacak.
Nasıl görüyorsun gidişatı peki?
Gidişat kötü. Aslında istiyoruz ki daha çok genç siyasetçiler ortaya çıksın. Çünkü hep biz yaşlılar, 50 yaş üstü, 60 yaş üstü sürekli körelmiş insanların hani peşinden yapıyoruz. Ama gençlerin de önünü açan yok, onlara fırsat veren yok. Zaten hani herhangi biri oldu mu onun tepeye çıkmasına bile izin vermiyorlar. Koltuk sevdalarını bırakamıyorlar maalesef.
İşte biliyorsun genç dedin de işte İmamoğlu'dur, Özgür Özel'dir.
Evet.
Diğerlerine göre bayağı bir genç. Ya onlara da fırsat tanımıyor.
Bayağı bir genç ama yine onlar da yine yaşlı kalıyor. Daha gençler istiyoruz.
Daha genç olsun istiyor.
Daha gençler olsun istiyoruz ama yine de maalesef ki bu ülkede yani hiçbirinden iyi diye söz edemeyiz yine de. Sadece kötünün iyisi diyebiliyoruz.
Peki gençlere az önce sorduğum soruyu sana da sorayım. İmkanınız olsa yurt dışına gider misin?
Evet, mezun olup gitmeyi düşünüyorum zaten 2 sene sonra.
Nasıl gideceksin?
Pasaportum var. <laughs>
Biliyorsun değil mi? 1000 lira olduğu harç. Belki daha fazla da oldu.
Ben harç ödemiyorum. Bulgaristan vatandaşıyım.
Ha, Bulgaristan vatandaşısın.
Evet.
Ha, sen bir Avrupa Birliği vatandaşısın aynı zamanda.
Evet ama ülkemi çok seviyorum.
Ha.
Ayrıca Mustafa Kemal Atatürk'ün de gösterdiği yolda o yüzden ülkemiz için sağlıklı birer vatandaş olabilmek için zaten okuyoruz. Yani buraya layık olabilmek için.
O zaman son sorumu sorayım sana. Biliyorsun Erdoğan aslında normalde aday olamaması gerekiyor. Fakat anayasayı değiştirmek ya da erken seçim kararı aldırmak istiyor. Sence tekrar aday olma şansı yakalarsa Erdoğan bu millet seçer mi tekrar?
Açıkçası ben her defasında seçmeyeceğini düşünüyordum fakat yine de seçiliyor, yani milletin fikrinin ne olacağını hiçbir zaman kestiremiyoruz maalesef. Ama benim her zaman bu ülkenin düzeleceğine karşı umudum var.
Ne diyor Mustafa Kemal Atatürk?
Umarım bizi görebilir.
Mustafa Kemal Atatürk ne diyor?
Bütün ümidim gençliktedir diyor.
Tamam, o var, bir de umutsuz insanlar yoktur, umutsuz durumlar vardır.
Mutsuz durumlar vardır.
Ben umudumu hiç yitirmedim.
Aynen öyle. O asıl zaten Atatürk'ün kurduğu, yani bu zorluklarla milyonlarca insanın ölmesiyle kurduğu cumhuriyet için bizim umudumuzu yitirmememiz gerekiyor ne olursa olsun.
Teşekkür ederim. Dikkat et.
Önemli değil. Siz de.
Genç merhaba, nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Hamdolsun iyi olmaya çalışıyoruz. İşte malum ülke koşulları vesaire falan.
Evet.
Nasıl görüyorsun gidişatı?
Ya gidişat çok iyi değil aslında. Şöyle zaten hükümetin politikaları da gidişatın iyi olmadığı yönünde. Yani basit usulde vergilendirmenin kaldırılması bunun da bir örneğini gösteriyor aslında. Yani aslında diğer şeyleri de bekliyoruz. Vergilendirmenin biraz daha detaylandırılmasını. Siz de izliyorum zaten. Gördüm bir konuşayım dedim.
Eyvallah, çok teşekkür ederim durduğunuz için.
Sağ olun. Ben de teşekkür ederim.
Şimdi Gündemi takip ediyorsun, muhalefetle uğraşıyor. Muhalefette hemen hemen hiç aykırı bir ses istemiyor. Kendilerini eleştiren bir ses istemiyor. Bu durum Erdoğan'ın işine yarar mı? Diyorum çünkü biliyorsun yeniden aday olmak istiyor.
Evet. Şöyle aslında yeniden adaylıkta anayasa Kemal Gözler olsun, diğer anayasacılar olsun yeniden adaylıkta bunların sözünün dinlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu insanlar anayasanın yapımında veya anayasanın oluşumunda ki kurulan konularda daha dikkatli insanlar. Ben şimdi o konulara çok şey yapmak istemiyorum. Topu onlara atayım diyorum. Onlar <laughs> üstüne alınırsa alınsın.
Onlar bilir diyorsun.
Evet.
Peki yani bu durum Erdoğan'ın işine yarar mıdan ziyade neyi ispatlıyor bu durum? Muhalefetle uğraşmasının. Neyden çekiniyor Erdoğan?
Yani şöyle, yani kendisi Cumhurbaşkanı olduğu için yani örneğin futbol takımlarına da bakalım. Başkanlar hep kendilerinden sonraki gelecek kişileri direkt olarak başlangıçta bitirmeye çalışıyorlar.
Tamam, kulüp içerisinde öyle ama yani bir başka siyasi partiyi tahakküm altına almak demokrasiye ne kadar uyar?
Yani şöyle, demokrasiye uymaz. Tabii ki yeni başka bir siyasi partiyi tahakküm altına almak, ancak siyasi partilerin kendi içerisinde kendi gücüyle alakalı bir çetrefilli bir duruma düştüklerini görüyoruz. CHP'nin de olsun. Yani bundan önce Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığında karşı çıkanlar başka türlü oldu. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'na bir şey söylendiği zaman CHP içinden hep böyle aykırı durumlar sergilediğini söylüyorlar.
Gelsin mi Kemal Kılıçdaroğlu CHP'nin başına, ne dersin?
Kemal Kılıçdaroğlu zaten 15 sene önce gelmemesi lazımdı yani. <laughs> Yani 2009 yılında Kemal Kılıçdaroğlu CHP'ye gelmemesi lazımdı ama.
Ya şeyi de anlayamıyorum. Yakın zamana kadar yani CHP'nin başındayken Kemal Kılıçdaroğlu Sayın Erdoğan dalga geçiyordu diye.
Bay Bay Kemal.
Evet.
Şimdi bütün AK Partililer Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekliyor. Nasıl yorumlamak lazım?
Evet. Yani şöyle, Kemal Kılıçdaroğlu kendisi zaten bir yerde gittiğinde yumruk yemişti. Sonra o yumruk atanlar kendisine saygıyla sevgiyle karşılandı. Şimdi o yumruk atanlara bakıldığı zaman şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nun sözlerini dinlemekle meşguller. Yani oradan bilmek gerekiyor Kemal Kılıçdaroğlu'nun ne için aday olmaması gerektiğini.
İlginç değil mi? Garip değil mi? Teşekkür ederim abicim.
<laughs> Rica ederim.
Ablam durdu, ablama da sorayım.
Sağ olun.
Nasılsın ablacığım, iyi misin?
İyiyim abi, siz nasılsınız?
Vallahi gidişatı soruyorum, ekonomiyi soruyorum. Nasıl görüyorsun ekonomiyi?
Ekonomi bitmiş, Türkiye bitmiş zaten.
Bitmedi canım, Türkiye duruyor bak, Türkiye duruyor.
Türkiye duruyor da ekonomi bitmiş zaten abi. Hiçbir şeyin yanına gidilmiyor ki.
Tamam, ekonomi bitmiş de kim neden bu hale getirdi ekonomiyi?
Ekonomiyi kim neden getirdi? Başımızdakiler sağ olsun, başımızdakiler getirdi. Kim getirecek? Sen ben getirmedik. Başımızdakiler getirdi.
Neden bu hale getirdi peki? Neyi başaramadılar? Erdoğan ekonomistim demişti biliyorsun.
Erdoğan mı? Erdoğan her şeyi kendine yontarsa Türkiye bu hale gelir. Ekonomi bitmiş. İnsanlar zaten alım gücü yok. Para değersiz. Türkiye parası hiçbir şey görmüyor.
Ama Erdoğan tekrar aday olmak istiyor.
Erdoğan mı tekrar aday? Valla Erdoğan tekrar aday olursa yani alır gibime gelir.
Seçerdi yani diyorsun, bu millet tekrar seçer mi?
Bu millet tekrar seçer.
Sen?
Ben vermem. Ben hiç vermedim, vermem de. Ben vermem.
Neden peki muhalefetle uğraşıyor? Biliyorsun İmamoğlu'nu içeri aldı, bir sürü belediye içeri aldı.
Muhalefetle niye uğraşıyor? Kemal Kılıçdaroğlu gibi insanlar olursa muhalefetle uğraşır. Çünkü şu anda o da biliyor. Şu anda seçim olsun CHP'nin başa geleceğini Erdoğan da biliyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nun kendisi, Kemal Kılıçdaroğlu düne kadar zaten şeyin Erdoğan'ın bir numaralı adamıydı.
Ama Erdoğan dalga geçiyordu. Bay bay Kemal diyordu Erdoğan'a.
Ya o siyasette hepsi bay bay da der, alkışlarlar da o siyasettir. Siyasette birbirinin arkasından atıyorlar ama bir araya geldikleri zaman aynı sofrada yemek yiyorlar. Bu siyaset.
Şimdi az önce dedin ki tekrar seçer bu millet. E tekrar seçerse muhalefet niye var ki o zaman? Niye uğraşıyor ki?
Muhalefet bak
Niye siz nefesinizi yoruyorsunuz?
CHP'yi ortadan kaldırmak ve oyları ikiye bölmek için uğraşıyor adam.
Peki bölebilecek mi? Başarabilecek mi Erdoğan?
İnşallah başaramaz.
İnşallah öyle oluyor mu bu işler ablacığım?
Valla eğer CHP AK Parti gibi eğer ki şey olursa, hani birbirine bağlı olursa yıkamaz.
Ha, birlik olursa diyor.
Ha, birlik olursa yıkamaz ama yok bir grup Kemal Kılıçdaroğlu'nun tarafına, bir grup Özgür Özel'in tarafına giderse olmaz. Ha, Kemal Kılıçdaroğlu da artık gitsin torun büyütsün, torun sevsin. Yani gitsin artık. Hani 13 senedir seçime giriyor. Aynı şey, bir gram ne ileri gitti ne geri gitti. Artık bir an önce gitsin o da yani, ne artık.
Erdoğan'ın maksadı ne? Esas amacı ne?
Erdoğan'ın maksadı Erdoğan Türkiye'yi bitirmeye zaten sattı adam. Adam Türkiye'yi bitirmeye uğraşıyor. Adam Türkiye şeyi düşmanı bir adam yani. Adam Türkiye'ye yaptığı hiçbir şey yok ki. Satmaktan başka ne yaptı ki?
Olur mu? O kadar yol yaptı, hastane, köprü.
Ha, yolu yaptı da onun yolunun parasını kim veriyor? İnsanlar veriyor. Gene Erdoğan'ın kendi cebinden mi çıkıyor? Bir şey yaptı, köprü yaptı. O köprüye giriş yine ücretli. Yani yolu yaptı, neye yaptı?
Gerçi sen bilmiyorum yurt dışına gidiyor musun da pasaport harcı 1000 lira olmuş. Duydun mu?
Pasaport harcı değil, yurt dışına çıkış harcı 1000 lira olmuş.
Tamam işte harç yurt dışı doğru.
Evet. Niye oldu? Çünkü herkes bakıyor ki şey yapıyor, yurt dışına gidiyor geliyor, ülkeden şey yapıyor. Ben yurt dışından daha yeni geldim, Balkan turundaydım. Gördüm bütün yerli arabalar, Renault'un arabaları, Tofaş'ın arabaları hep yurt dışında geziyor. Niye? Başka ülkelere, yurt dışına şeysiz, ucuz veriyor ama kendi ülkesine gelince KDV'si, ÖTV'si bilmem nesi kat kat artıyor.
Şimdi Balkanları gezdim dedim. Balkanlarda durum nasıl ya? Kötü mü orada? Batıyor mu Balkanlar? Mesela Avrupa batıyor demişti bir ara Erdoğan.
Avrupa neresi batacak? Türkiye batıyor.
Ha, ama Avrupa'da bazı ülkeler var Erdoğan'ın yanlısı. Erdoğan diyor, başka bir şey demiyor.
Enteresan.
Ya.
Eklemek istediğim bir şey var mı ablacığım?
Yok, sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Ben
Dikkat et.